Aşkım bak şimdi yeni bir tane şarkı çıkmış. En doğru kararım diye.
En doğru kararımsın. Cerem yazdık biz kalplere destan gibi bir Zorluklara rağmen El ele hep dimdik
Sen yaptırmışsın bunu. Çok güzel olmuş ama. Melodisi.
Ya kardeşimi götürürdüm her hafta
<laughs> Çok iyi olmuş yalnız.
Forma almaya girince o salona göz göze geldik. Dünya sustu, işte başladı rüya. Ben bu adamla evleneceğim.
Çok iyi olmuş.
Fısıldadı sanki ömrüm onunla sürecek. Ve sen de aynısını hissetmişsin.
Çok iyi olmuş.
Ne güzel denk gelmek Ceren'le Murat değil sadece.
Sen benim yeşil gözlerinde kaldım.
Yeşil gözlerimi gösterdim. Klip çektim bak.
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel, harika.
Yazdık biz kalplere destan gibi bir plan. Zorluklara rağmen omuz omuza.
Çok başarılı değil mi?
Çok başarılı.
4 yıl uzak mesafe, her gün ayrı bir sınav. Ama biz hep kazandık çünkü aşkımız bir kervan. Şimdi içimde yeni bir mucizeyle doluyum. Seninle birlikte büyüyor içimde bir soluk.
Aa, çok iyi.
Prensesimiz geliyor aşkın meyvesiyle. Her an seninle yeniden yeniden mutluyum.
Çok iyi, çok iyi. Harika. Gerçekten müthiş bu arada.
Sen benim en doğru kararımsın.